Özellikle sosyal medyada adı çok konuşulmuştu. Genç yaşta ölümü herkesi yasa boğan otuz üç yaşındaki Dilek Tahtalı şu ana kadar Türkiye'de koronavirüse yakalanarak hayatını kaybeden en genç hasta. Genç kız özel bir hastanede çalışıyordu ve çocukluğundan bu yana kronik immün yetmezliği vardı. Virüsü de Türkiye'ye koronavirüsü getiren ilk hastanın bir yakınından aldı ve o da bir başkasına taşıdı. İkisi de hayatını kaybetti. Onlara virüsü taşıyan gençse halen hayatta. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tüm süreci detaylı bir şekilde anlattı ve bir kez daha sosyal mesafenin ne kadar önemli olduğunu ortaya koydu.
Hatırlarsanız ilk gördüğümüz vakalardan bir aileden bahsetmiştik. Yurt dışı teması olan kişi genç, babası ve amcası altmış yaşın üzerinde olan kişilerle temasında o kişiler yoğun bakım şartlarında tedavi edildi.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de görülen ilk vakayı anlattı.
Ettik.
Hastalığın nasıl bulaştığına örnek verdi.
Toplam vaka sayımız beş bin altı yüz doksan
Taşıyıcı olan yurt dışı temaslı genç sadece baba ve amcasına bulaştırmamıştı. O süre zarfında hastane personeli otuz üç yaşındaki Dilek Tahtalı'ya da virüsü taşıdı.
Taşıyıcı olan kişi yakınının muhasebe işlemleri için o sağlık çalışanımızla hayatını kaybeden temas ediyor.
Türkiye'ye koronavirüsü taşıyan ilk kişilerden birisiydi işte taşıyıcı. Kendisinde koronavirüs olduğunu bilmiyordu. Bu nedenle ailesiyle yakın iletişimdeydi. Baba ve amcasına temas etmesi sonucu onlar yoğun bakıma kaldırıldı. Yine kendisinin koronavirüs taşıdığını bilmediği için hastanede onların tedavi masraflarını ödemek için muhasebe servisine gitti. Burada otuz üç yaşındaki Dilek Tahtalı'yla temas halindeydi. Dilek Tahtalı kronik bir rahatsızlığa sahipti. Bu nedenle kendisi koronavirüs değil de gribal bir enfeksiyon kapmış zannetti ve daha önce tedavi gördüğü başka bir hastaneye gitti. Orada da elli sekiz yaşındaki hastane çalışanıyla temas etti. Maalesef koronavirüsten dolayı hem otuz üç yaşındaki Dilek Tahtalı hem de elli sekiz yaşındaki diğer özel hastane çalışanı hayatını kaybetti.
Bu bulaştırıcılığı yapan kişi hayatta. Herhangi bir yoğun bakım sorunu da olmadı. Herhangi bir tedavisi de olmadı. Temasın ne kadar önemli olduğunu, önlemenin özellikle bu bulaşıcılıkta son derece önemli olduğunu bir örnek olduğu için bu kadar detaylı anlattım.